Hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın hem Trabzonspor'un benle ilgisi oldu. Buna da çok mutluyum. Hani gerçekten hani dört büyük kulübün üçünün beni istemesi çok onur verici. Çok gururluyum. Beşiktaş'la evet şu an için bayağı bir prensipte anlaştık. Menajerim Ömer Uzun yönetiyor. Artık %100 bitti diyemiyorum. Son işlemler, son maddeler kaldı galiba. Sergen Hoca ile çalışmak isterim tabii ki. Zaten Alanyaspor'da Sergen Hoca çalışmıştı. Ben de ondan bir sene sonra geldim. Bütün arkadaşlarım Sergen Hoca'yı beğenir ve Sergen Hoca ile çalışmamı da her zaman söylerlerdi. İnşallah hocayla fikirlerimiz uyuşur. Bana da kendi tecrübelerini aktarır. Güzel bir birliktelik olur diyeyim. Beni en çok isteyen kulüp Beşiktaş oldu açıkçası. Diğer kulüpler de evet istediler ama en çok böyle ihtiyaç hani Salih'e ihtiyacımız var gibi mi söyle yani gerçekten transfer sürecini en güzel yürüten kulüp Beşiktaş oldu. Sergen Hoca ile çalışma hani o hissi vereceği keyif, Şampiyonlar Ligi, Beşiktaş'ın şampiyon olması da büyük.